Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Videomuza geçelim. Sosyal medyada yayılan ve gündem olan iki çiftin videosu Lisa ve Jungkook'a benzetildi. Daha sonra Lisa ve Jungkook shiplendi. Konu hakkındaki düşüncelerimi söylemeden önce o videoyu izleyelim.
Глазами смотрел на нее и погибал. Любовь бывает разная, и кто как выживал.
Bence sosyal medya veya diğer haber site kaynakları haber bulamayınca artık böyle abuk subuk haberler yapıyorlar gibime geldi. Hani çok az bir şekilde o kişiler Jungkook ve Lisa'yı andırsalar bile böyle bir söylemde bulunamazlar çünkü ellerinde hiçbir kanıt yok. Ve bazı kişiler de bu videoyu veya bu videoya benzer videoları oradan buradan böyle görerek inanıyorlar. Sonra olay falan yayılıyor. Yani aslında demek istediğim, bir şeyin kanıtı olmadığı sürece her videoya inanmamalıyız. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlara yazın. Hoşça kalın.